Merhaba.
Seninle bir oyun oynayacağız.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, ben sana soracağım, sen de cevap vereceksin, tamam mı?
Evet.
Evet. Şimdi sana soruyorum. Gözünü kapat. Aç bakalım, bu ne?
Portakal.
Kız, bu portakal mı? Armut.
Armut.
Neymiş?
Armut.
Ne o?
Mişil.
Ne?
Mişil.
Sen mısırı seviyor musun?
Seviyor.
Ye bakalım. Aferin. Aç. O ne?
Portakal.
Nisa, o portakal mı? Domates.
Patates.
Ne?
Patates.
Ne var bakayım?
Patates.
Motates, tamam. Bu ne? Hayır, ısırma bana ama önce cevap vereceksin. Ne o? Adı ne bunun? Neymiş adı?
Patates.
Ver şimdi. Sonra vereceğim, yiyeceksin. Bu ne?
Biber.
Ne o?
Biber.
Evet.
Yiyeceğim.
Tam birazdan yiyeceğim. Oyun bitsin.
Oyun.
Sırada bu ne?
Üçü.
Ne?
Üçü.
Bisküvi. En sonda bu ne?
Fıstık.
Ne?
Fıstık.
Neymiş, bir daha söyle.
Fıstık.
Tamam. Şimdi sen bunların hangisini yemek istiyorsun?
Biberi.
Biberi mi?
Evet.
Ah. Aferin.